Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizinle e, bir karşılaştığım, e, kendi aracımda karşılaştığım bir sorunla ilgili e, bir video çekeceğim. E, bazı emniyet kemerlerinde e, şöyle e, emniyet kemeri e, içindeki yayın toplamama gibi, e, sarmama gibi bazı sorunlar meydana gelir. Bu sorunlar genelde emniyet kemerini şu şekilde arkadan bağlayarak üstünde oturmamızdan kaynaklanır arkadaşlar. Bu emniyet kemerin bu şekilde toplandığından dolayı ben e, değiştirmek istedim. Aracım Opel Corsa arkadaşlar, iki bin on iki model. E, bunlarda gazlı emniyet kemeri olduğundan dolayı, yani airbag'lere bağlı olduğundan dolayı bunun tamirinin olmadığı, yapılacaksa değişim, e, yapılacağını ve bunun da bin lira, bin iki yüz lira bir maliyet olacağını söylediler. E, bu, e, geri sarmayan emniyet kemerlerinde, e, bir yöntem var arkadaşlar. Bunu ben uyguladım, e, ve iyi bir sonuç elde ettim. Bu emniyet kemerimizi sonuna kadar çekiyoruz arkadaşlar. Emniyet kemerini sonuna kadar çekiyoruz ve buna, e, beyaz sabun, e, ıslayarak beyaz sabunu bu yüzeylerine, iki tarafına birden sürüyoruz. Salıp çekip salıp çekip, e, işlemlerini yaptıktan sonra bunun, e, belli bir zaman sonra tamamen, e, emniyet kemerinin görmüş olduğunuz gibi hepsini çektiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani, e, bu emniyet kemeri benim hiç çekmiyordu. Yaklaşık, e, dörtte üçü dışarıda kalıyordu. Şimdi ise, e, kendiliğinden saldığım zaman bile, hani elimle atmadığım zaman bile dörtte üçüne kadar çekiyor ve elimle şöyle desteklediğim zaman, e, tamamen çekiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi, e, bu yöntemle, e, emniyet kemeri sisteminin komple değişilmesi kısmını engellemiş olduk arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Tekrardan tekrarlıyorum. Emniyet kemerimizi tamamen çekip sonuna kadar, son noktasına gelene kadar çekip daha sonra bu her iki yüzeye de beyaz sabun arkadaşlar, bildiğimiz beyaz sabun, banyoda kullanılan veya temizliklerde kullanılan beyaz sabunu ıslayarak her iki tarafına da süre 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 süre, e, yediriyoruz. Daha sonra da, e, çekip salarak çekip salarak bunu alıştırıyoruz arkadaşlar. Ve bu En sonunda kendiliğinden e, katlanır hale geliyor ve bu sorunumuz da ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini e, vereyim dedim takipçilerime. E, güzel bir yöntem. En azından masraftan kurtulduk arkadaşlar. bin lira gibi bir masraftan kurtulduk. E, herkese bu sorunla karşılaşan herkese öncelikle bunu tavsiye ederim. Hani bundan bir sonuç alamazsanız değiştirin. Boşuna cebinizden para gitmesin arkadaşlar. Herkese güzel hobiler, hayırlı günler diliyorum.